O zaman başlayalım Ömer.
Hadi başlayalım Yiğit. Tamam başlayalım hadi.
Bir dakika.
Hemen. Arkadaşlar bu arada ben Yiğit'i koruyacağım için gerekli eşyaları aldım. M L G için su kovası falan.
Göster eşyaları.
Hadi bakalım başlayalım mı?
Şurada Ender Pearl var. Alayım ben.
Hayır.
Yok atmayacaktım. Atmayacak.
Hayır hayır kaçma kaçma.
Hazır mısın? Dur bak üç dediğimde başlar, tamam mı?
Tamam dur. Tamam bir dakika ben de karaya çıkayım.
bir bir iki, üç başla.
Hayır.
Evet şu an.
Taktik yapıyor bir de. Koşarak. Peşindeyim. Allah. Ne yapıyorsun? Niye durdun?
Ömer kaybediyorsun.
Allah Allah Allah. Hayır atma. Atma. <laughs> Hayır.
üç sıfır.
Yapamadım. Yapamadım ya.
Şimdi sıra sende. Şimdi sıra sende.
Tamam dur ben sana T P atayım arkadaşlar. Mecbur T P atacağız yani.
Dur şimdi neler alacağız bir bakalım.
Tamam arkadaşlar. Bu arada buraları kesmeyeceğiz. Alacağımız yerler de olsun. Ben zırhımı çıkarıyorum ki daha kolay öleyim.
Her şeyini at, her şeyini at.
Tamam sen bir tane sadece Ender Pearl'üm kalsın. Senin gibi bir stack. Yani on, on altı tane. Allah bismillah arkadaşlar. Bu, bu arada Yiğit'le videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Evet.
Hadi bakalım. Ben hayatta kalmayı alayım.
Al. Herkes al hayatta kalmayı. Biraz sabah da yapalım.
Sen ben kendime hayatta... Bu arada yemek yemek versene yaratıcıya geçip.
Tamam.
Ben acıkmaya başladım.
Dur.
Tam bir steak at yiyecek. Şeyde kullanmayacağım. Bu arada mesela şu an şuradaki su, suya da kendimi atabilirim. Hadi bakalım. Bismillah.
Hı. Bir dakika.
Tamam hadi hazır mısın?
Tamam. Üç.
Bir. Kaç sen kaçsın? Kaç? Bir.
Ne?
Kaç? Kaç sen kaç kaç?
Tamam.
Bir. Üç başla. Ya oyunum dondu, oyunum dondu.
Allah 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 Allah. Ben de kendimi mağaradan atacağım. Allah ay. Senin beni öldürmemen lazım. Sen niye bana vuruyorsun? Üç kalbim var ha.
Tamam işte hayır.
İki buçuk kalbim var.
Biliyorum.
O yüzden Ender Pearl atamam.
Ne?
Allah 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 Allah. Uhu! Bu kadar. Hadi bakalım yeniden doğ dedim.
Bir bir.
He bak ben buradayım, direkt arkandayım.
Ben neler alacağız? Ben bir Ender Pearl alacağım.
Tamam ben benim de yaratıcıyı aç, açsana bende de. Heh tamam. Arkadaşlar hemen şuradan biz en önemlisi bence su kovası. Sen yüksekten atlarsan.
Bu arada bu arada ben şey e, ben yani ben kazan ben seni öldürürsem yine ben kazanırım.
Es, sen beni öldürsen ben kazanırım. Sonuçta ölmüş ol oluyorum.
Hayır ya neyse e, neler alayım ben? Ender Pearl aldım.
Tamam ben ben de bir tane Ender Pearl alayım. Obsidyen almayacağım senin etrafını sarmak için, çok abartı olur.
Ne alacak? Hı hı.
Tamam ben eşyaları aldım.
Şimdi ben seni öldürürsem ben seni öldürürsem kazanmış olur muyum?
Hayır sen beni öldürme. Amacımız o değil. Ben seni öldüreceğim bu tur.
Ben şimdi dur bir dakika. Ben şimdi Ender Pearl aldım. Başka ne alayım?
Sen birsin ama su kovası falan. Ya bence sen tek Ender Pearl yeter. Ben zırh da takacağım. Yüksekten atlarsan falan en azından ölmeyeyim. Arkadaşlar çok abartı olmasın diye demir zırh ve altın kask taktım.
Tamam. üç,
Hadi hayatta kalmaya aç.
iki, bir. Ben başlıyorum.
üç.
Sen üçe kadar say.
Tamam başladık. Nereye gidiyorsun? Burası nereye? Oo sen nasıl oraya kadar gittin?
Allah Allah Allah. Nerede?
Oh, kalbim var.
Sen neredesin? Seni kaybettim. <laughs>
Bilmem. Ben bayağı ileri gittim.
Ya hak. Burada kaldım.
Bak bence bana bak yani kim kazanmış oluyor?
Aa ben öldüm. Sen kazandın. Öldüm ben. Ben nasıl öldüm çözemedim ki.
Ya
Ender Pearl'ümü atacaktım.
bir lavla lavla M L G yapmaya çalışacağım.
Lavla.
Yapamam.
Ben...
Tamam. Şimdi ben de seni çalışacağım. Aynen.
Tamam.
Ya bence birbirimizi öldürmeye çalışalım.
Tamam arkadaşlar, video fikri bu andan itibaren değişti. Yarı. Yarı az önceki fikri yaptık. Şimdi de Yiğit'in dediği fikri yapacağız. Ben hemen M L G için sıra bende. Ben kendimi korumaya çalışacağım. Sen de beni öldürmeye çalışacaksın.
Aynen. Bak demir zırh üstü alma.
Tamam. Aa, kask. Kaskta kask şey yani pardon botta serbest. Bot istediğin botu al. Bot. Bot takalım. Geri kalanları da demir olsun. Şimdi hemen Ender Pearl, bayağı bir Ender Pearl alacağım. Sonra buradan bir su kovası, biraz da pişmiş et, biftek. Heh. Tamamdır. Hadi sen neredesin? He tamam gördüm.
Bir dakika.
Ha dur doğru ben kankan kalk kalkan alayım.
Tamam ben aldım. Ama yok. Yok. Tamam kalkan almıyorum. Kalkan almıyorum.
Tamam. Hazır mısın?
Tamam.
Sen hayatta kalmaya al.
Oo. Red light boot almışsın. Çıkar onları bir.
E ben dedim ya bot serbest.
Yo.
Neyse hadi. Tamam. Hayatta kalmaya al, başlayalım.
Dur bir dakika. Hazır. Bir.
Bir dakika, hayatta kalmaya al.
Tamam şu an aldım.
Hazır mısın? Ben...
Bir. Neredesin? Neredesin? Bir. Aa dur. Ben Ender Pearl almayı unuttum.
Ha?
Bekle bekle.
Ben de Ender Pearl attım yanlışlıkla. Dur. Bekle geldim. Bak arkandan geliyorum. Hı, geldim.
Hadi bakalım. Hazır mısın?
Değilim.
Tamam. Bekliyorum. altmış Ender incisi. Tamam ben bir dakika.
Evet. Ben kullanmam.
Benim neyse.
Ben sana da biraz vereyim.
Hazır mısın?
Al.
Heh. Haz hazır mısın?
Ha, bir. Üç, başla. Başla.
Allah, yanlış yere ışınlandım. Allah, ne oldu?
Neredesin?
Arkamdasın biliyorum. Allah Allah Allah. Şu anda arkamdasın, hiç bakmak istemiyorum. Ne oluyor? Bir şey bana ateş ediyor. Sen mi ateş ediyorsun?
Bilmem.
<laughs> Oha. Oha. Dibim. Allah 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 Allah.
Bir dakika, nickname'in gözükmüyor.
Tamam, sen çok sert bir şekilde bir yere çakıldın. O zaman biraz yemek molası.
Sen kazandın.
Kim?
Sen kazandın. Gel bana T P at şimdi.
Tamam.
Ben senden kaçacağım, sen beni öldürmeye çalışacaksın.
Tamam. Attım T P'yi. Hemen şuradan yaylı tüfek. Hı. Bir dakika. Tamamdır.
Bu arada ben seni öldürürsem ben kazanırım.
E sen benden kaçacaksın. Ben seni öldüreceğim. Tam tersi.
Tamam işte. Hayır, ben seni öldürürsem yine ben kazanır mıyım?
Hı hı.
Hadi bakalım.
Kazanırım ya bence.
He, öyle olursa o zaman kaçmak yerine kovalarsın beni. Sen benden kaçacaksın.
Tamam neyse, hazır mısın? Hazır mısın?
Tamam hazırım ben.
Aa, dur, Ender Pearl almayı unuttum.
Bir dakika bir şeye bakacağım.
Neyse hemen dur.
Tamam bismillah. Bismillah. Hazır mısın?
Hayır.
Tamam hadi bekliyorum.
Hazır. Sen üçe kadar say.
Bir, iki, üç. Ben nereye geldim? Allah Allah Allah.
Hemen arkamda ama.
Beni öldürmeyecektin ki.
Ya ben seni uzaklaştırmaya çalışmıştım. Bekle dur. Ben yanıma T P at.
Tamam arkadaşlar biraz yanlışlık oldu, özür dileriz.
Kanka o nedir? Kılıç ne?
Eren Netherite kılıcı seni öldürmek için aldım. Benim arbaletim vardı.
Kanka o zaman öyleyse ben de seni o zaman öyle öyleyse ben de seni komut bloğu ay komut yazarak öldürürüm. Bırak o netherite kılıç.
Nasıl bırakayım? Tamam.
Ya neyse tamam gel.
Tamam dur bırak.
Başladım.
Bekle dur dur. Zırhımı falan gi- giyineceğim. Bir de benim arbaletim falan vardı.
Tamam.
Onlar yok.
Bende yok.
Neyse bekle dur. Yanıma gel. Hazır mısın?
Dur bekle.
Üç.
Bekle. Bekle. Bekle.
Tamam hadi hadi hadi. Bir dakika hava durumunu. Tamam. Yaptın.
Gittim.
Üç.
Hazır.
Başla.
Ah ah dur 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 dur.
O ne? Değişik bir canlı.
O gümüş bilmem neydi falan. Yok gümüş değildi. Bilmiyorum işte adını. Endermite mıydı ne?
Arkamda mısın?
Bilmem.
Dur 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 dur.
Öldü. Kazandım.
Kaç kaç?
Ee, şu anda galiba berabereydi durum. En son sen beni öldürmüştün. Sen yen yeniyordun. Ben seni öldürdüm. Ben kazanıyorum şu an.
Tam T P at. T P at.
Tamam. Çok zevkli ha bu bir öncekinden. Tamam, ben yine devam bu şeyle. Devam ediyorum. Eşyalarım aynı zaten.
Kılıcını bırak.
Kılıcımı bıraktım. Şu an bir, bir tane demir kılıcım var. Şu şeyin mantığını bir anlamadım ya. Neyse, su kovası falan da yanına. Hazır mısın?
Değilim.
Tamam, üç, iki, bir deyince başlatalım.
Dur. Tamam hazır.
Bekle, ben başla diye, diyeceğim. üç, iki, bir başla. Hayır hayır hayır. Öleceğim. Allah, birisi çok...
Ömer bir dakika, bir dakika, bir dakika dur dur.
Durdum. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlanacağız. Yiğit şu anda ne oldu bilmiyorum ama devam et edeceğiz şimdi. Arkadaşlar bağlantı başarısız oldu. Ve arkadaşlar video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Bay bay.